Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hassasiyet paylaşacağım. Hassasiyet ayarı nasıl yapılır veya nasıl yapılmalı? Ben cihaz olarak Android Redmagic 9 Pro kullanıyorum. Hassasiyetlerimde nişan yardımı kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyorum. Sadece kendi eğimim. Aslına bakarsan kimseden hassasiyet almayın. Kendi hassasiyetlerinizi kendiniz yapmaya çalışın. Buraya gelin, alın eklentilerinizi. En çok hangi silahla atmak istiyorsanız. Ben mesela AK ve genelde şey kullanıyorum. M4 kullanıyorum. O zaman hassasiyet videosuna yavaştan geçelim. Ben yine hassasiyetimi paylaşayım size. Belki işinize yarar. Bazılarına uyumlu olur. Şöyle başlayalım o zaman. İlk başta Polo'dan. Yani bu hassasiyetlere alıştıktan sonra hiçbir sıkıntı olmuyor. Şöyle göstereyim. Mesela 6x'e geçelim. Sadece aslında milletten aldığınız hassasiyetler değil de kendinizin hassasiyetler daha iyi olur. Çünkü buna her hassasiyet değiştirici oluyor. Bana kalırsa spreyi de şöyle atın. İlk başta böyle bakın. Çünkü ilk mermi her zaman düz gider. Şöyle bakın. Hedefinizi aldınız. At. Ondan sonra yap, bırak. Zaten adam düştü. Yaptım bırak. Yaptım bırak. 3x'i de göstereyim. Ben biraz yavaş hassasiyet kullanıyorum. Fazla bana göre hızlı. Tam elime uygun. Mesela AK'de de hani AK'de bana uygun mesela. Böyle atar. Bazıları daha düz atar. Bazıları daha iyi atar.
Bana kalırsa benim hassasiyetlerim bana göre. Nişan yardımı kullanmıyorum dediğim gibi. Hassasiyetlerimi şöyle paylaşayım. Video çekeceğim zaman her zaman bir mesaj gelmesi. Şöyle paylaşayım. Lenslerim böyle. Ama genelde ben bunları kullanmıyorum bile neredeyse. Ben size direkt jiroskop hassasiyetini göstereyim. Şöyle. Bu kadardı arkadaşlar. Bana kalırsa herkes kendi hassasiyetini kendisi yapsa daha iyi olur. Daha güzel olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz.